Dün Amerika Başkanı Barack Obama ile Beyaz Saray'da sabah saatlerindeki bir görüşmede bir araya gelen, ardından yaklaşık üç buçuk saatlik akşam yemeğinde yine Obama ile temaslarda bulunan Başbakan Recep Tayyip Erdoğan bugün de Washington'daki programına devam ediyor. Erdoğan akşam saatlerinde gezisinin Washington ayağını tamamlamış olacak. Yarından itibaren ise Kaliforniya eyaletinin San Francisco kentindeki Silikon Vadisi'nde beraberindeki kalabalık iş adamlarından oluşan heyetle birlikte görüşmeler yapıyor olacak. İşte biz de bugünkü yayınımızda dünkü görüşmenin satır aralarını değerlendiriyor olacağız. Stüdyomuzda uzman bir ismi ağırlıyoruz. Uluslararası ve Stratejik Araştırmalar Merkezi C S I S Türkiye Programı Direktörü Bülent Alirıza bugün konuğumuz. Sayın Bülent Alirıza, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Öncelikle dünkü basın toplantısı ve dünkü görüşmeler üzerinden başlayalım istiyorum ama çok ilginç bir haftaya denk geldi Başbakan Erdoğan'ın bu ziyareti. Başkan Obama açısından çok sıkıntılı bir hafta, oldukça içeride skandallarla geçen bir hafta. Sizce yeterince odaklanabilmiş midir bu görüşmeye?
Valla Obama'nın e, ikinci döneminin ilk yılındayız. Bu beş yıla e, yakın dört buçuk yıllık döneminin en kötü haftasını geçirdi diyebiliriz başkan olarak. Zaten daha önce de silah yasasını geçirememişti. O e, muhaceret ile ilgili yasayı da e, zorlanıyor. Bir de onun arda arda üç tane krizin birden gelmesi Obama'nın başını bayağı ağrıttı. Ve zaten dünkü basın konferansında gördüğümüz gibi A B D basınının yaylım ateşi altında ve e, ne dereceye kadar odaklanabildi masadaki önemli konulara, onu pek bilemeyeceğiz.
Masadaki önemli konulardan birisi tabii Suriye'ydi. Yani Başbakan Erdoğan gelirken de en çok bu konu ele alınacak diye biz de konuşuyorduk.
Doğru.
Dün Dışişleri Bakanlığı'nda Dışişleri Bakanı John Kerry ve Başkan Yardımcısı Joe Biden'ın onurlarına verdiği bir öğle yemeğine katıldılar. Siz de öğle yemeğine katılan isimlerden biriydiniz. Orada bizim görmediğimiz, sizin dikkatinizi çeken ayrıntılar var mıydı? Neler dikkatinizi çekti onu merak ediyorum.
Bir defa geç geldi. Ondan sonra konuşmalar yapıldı. Öğle yemeğine üç, üç civarında başlandı. Herkes açlıktan ölüyordu <laughs> diyebiliriz. Yani bir detay istiyorsanız en önemli detay o. Kerry uzun konuştu. Sonra da Biden de uzun konuştu. Başbakan onlardan daha da kısa konuştu diyebiliriz. İlginç bir ortamdı. O Amerikan dış politikasının yönetenlerin, yani Obama'nın altındaki takımın Türk takımıyla gelenlerle kaynaşmasına fırsat veren bir e, toplantıydı. Ve e, başta Suriye olmak üzere zaten e, Obama-Erdoğan görüşmesinde ele alınan konular orada da ele alındı e, diyebiliriz.
Peki bu Suriye konusuna gelelim istiyorum. Suriye konusunda Türk heyeti bir takım beklentilerle geliyor diye konuşuyorduk. Örneğin bir uçuşa yasak bölgenin oluşturulması gibi ya da mülteciler konusunda yardımın artırılması gibi. Yani Amerika'nın elini biraz daha taşın altına koymasını isteyecek diyorduk. Peki dünkü bütün bu basın toplantısından sonra ve açıklamalardan sonra sizce beklentilerini alabildi mi Türkiye ya da ne gibi bir tablo çıktı sizin gözünüzde?
Valla genellikle çıtayı yüksek tutarsanız çıtanın altında olunca e, istediğinizi alamadınız e, denilir. Burada da ona benzer bir şey oldu. Yani bir defa e, uçuş yasağını veya bir tampon bölgeyi A B D'nin istemediği belliydi. Ondan sonra zaten diğer bazı konularda da örneğin direnişçilere silah yardımı ve geniş kapsamlı A B D müdahalesinin istenmediği Washington'u izleyenler tarafından biliniyordu. O yüzden Türk kamuoyunda bunların gerçekleşeceğini söylemek belki de bir derece kadar hayal kırıklığına yol açmıştır. Hem de heyet mensupları içinde bile. Obama bu meseleye cidden bulaşmak istemiyor tabiri caizse. Irak'tan askerlerini çekti, Afganistan'dan çekecek ve Suriye konusuna girmek istemiyor. Niye? Çünkü ne zaman biteceği belli olmaz. Ayrıca ekonomiye odaklanmak istiyor. Sanırım bu da münasip bir lisanla Başbakan'a Obama tarafından dile getirilmişti. Ama tabii yük tamamen Türkiye'nin üzerinde ve Türkiye'de bu, bunu ben ne zaman taşıyacağım diye düşünüyor. Bu da sanırım Başbakan tarafından başkana aktarılmıştır.
Bu yükten bahsetmişken tabii Suriye krizinin bir boyutu mülteci krizi ve sizin de söylediğiniz gibi Türkiye'nin üzerinde bu yük giderek artıyor. Aslında Türkiye heyeti gelmeden önce Washington Post gibi gazetelerde çıkan bir takım makalelerde Türkiye bugüne kadar dışarıdan bir maddi yardım istemedi ama bu sefer böyle taleplerle gelebilir gibi bazı yorumlara da yer verilmişti. Mülteci krizinde Türkiye eğer Amerika'dan insani yardım dışında da herhangi bir yardım alamayacaksa, örneğin mültecilerin bir bölümünün başka ülkelere gönderilmesi gibi bir şey de söz konusu değilse e, ne yapabilir bundan sonra? Yani neler öngörüyorsunuz? Mülteci krizi nereye kadar büyüyecek ve ne noktaya gelecek?
Şimdi geçmişte bir örnek var. bin dokuz yüz doksan birde e, e, ilk Irak Savaşı'ndan sonra beş yüz bin küsur e, Iraklı Kürt Türkiye'ye kaçmıştı. Ondan sonra bir tampon bölge kuruldu, uçuş yasağı açıklandı ve onlar e, Irak'a geri döndü. Bunu yapmayacaksa A B D ve e, uluslararası camia, ki yapmayacak gibi görünüyor, bu yük Türkiye'nin üzerinde kalacak. Başka ülkelere de gitmesi söz konusu değil. Yani Türkiye'de dört yüz binden fazla e, göçmen var. iki yüz bini kamplarda, iki yüz bini de dışarıda. Bu çok ciddi bir e, e, yük Türkiye'nin omuzlarında, söylediğim gibi. bir milyara yakın, bir milyar dolara yakın para harcandı ve bunun ne zaman biteceği de belli değil. Anladığım kadarıyla yüzde onunu, bu miktarın yüzde onunu almış Türkiye. Amerika'dan yardım gelirse, ki Obama'nın dünkü laflarında o e, sinyal var, Türkiye'nin bunu e, reddedeceğini sanmıyorum. Ama bu tabii asıl sorunun giderilmesi için Suriye'deki savaşın bitmesi gerekiyor.
Suriye'deki savaşın bitmesi demişken hazır bir Cenevre iki sürecinden bahsediyoruz. Amerika ve Rusya bir araya gelmeye çalışıyorlar ama Rusya biraz daha ertelemiş gibi gözüküyor. Haziran'da bir araya gelebilecekler mi? Bunu birlikte görüyor olacağız ama Başbakan Erdoğan Türkiye'den yola çıkmadan önce bu süreçle ilgili biraz ipe un sermek gibi görüyoruz demişti. Ancak bugün Brookings'teki toplantıda basın mensuplarının sorularını yanıtlarken biraz daha bu konuda ikna olmuş gibi ve bu süreci beklemeye hazır gibi gözüküyordu. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Belki Obama ile görüşmelerinde Obama'nın kendisine söylediklerinden etkilenmiş olabilir Başbakan. Kısacası A B D e, Türkiye'nin tezine değil, daha fazla Rusya'nın tezine yaklaşmış gibi son dönemde.
Esad kendisi değilse bile en azından Baas rejiminin bir süre, geçici bir süre içinde orada kalmasını öngören bir çözüm formülünü Rusya ile birlikte hazırlayabileceğinin sinyalini verdi Kerry Lavrov görüşmesinde Moskova'da. Bu da tabii Türkiye'nin istediği değil. Türkiye Esad ve rejiminin derhal oradan ayrılmasını istiyor. A B D ise bunu gerçekleştirmek için somut adım atmak istiyor, istemiyor. O yüzden önümüzdeki dönemde Türkiye'den A B D'nin istediği Suriyeli muhalifleri Esad rejimiyle e, görüşme odasına sokmak. Bu da tabii Türkiye açısından ve tabii muhalifler açısından istenilmeyen bir durum.
Sizce Amerika'nın Suriye krizinde en çok korktuğu nokta nedir? Yani Esad gitse bile zannediyorum geride kimin o yönetime geleceği konusunda da endişeleri var Amerika'nın, değil mi?
Aynen, aynen ve hatta şunu söyleyebiliriz. A B D için e, öncelikli olan konu Esad'ın gitmesi değil, Esad'dan sonra kimin geleceği. Özellikle oradaki radikal unsurlardan A B D çok rahatsız ve bunu da sanırım dünkü görüşmede Başkan Obama Başbakan'a aktarmıştır.
Suriye konusundaki bir noktayı daha ele alalım, sonra görüşmenin başka noktalarına da geçelim istiyorum. Bir konuda aslında muhaliflere silah yardımının yapılması olasılığıydı. Bir süre önce Savunma Bakanı Chuck Hagel'ın ağzından böyle bir yeşil ışık duyar gibi olduk ama şu anda bu tamamen yine rafa kalkmış bir konu gibi gözüküyor galiba. Amerika silah yardımı konusunda da zannediyorum radikal gruplar nedeniyle endişe duyuyor, değil mi?
Valla unutmayalım, geçen sene e, sadece e, Hagel'dan daha önce Savunma Bakanı olan Panetta değil, aynı zamanda Dışişleri Bakanı, e, o zamanki Dışişleri Bakanı Clinton, o zamanki C I A Başkanı Petraeus ve Genelkurmay Başkanı'nın desteklediği e, muhaliflere silah verme e, konusunu Beyaz Saray bloke etmişti. E, Onu, o tutumun değiştiğini sanmıyorum. Zira o silahların kime gideceği konusunda çok ciddi kuşkuları var. E, Bu da tabii Türkiye'yi rahatsız ediyor. Zira oradaki dengeyi muhalifler e, lehine değiştirilmesi, değiştirilmesi için A B D'nin devreye girmesini istiyor. A B D de bunu yapmıyor.
Krizin de giderek uzayacağını da aslında bize göstermiş oluyor. Bir konu daha vardı Erdoğan-Obama görüşmesinde muhakkak. O da Türkiye'deki son dönemde P K K ile müzakere, P K K ile barış süreci konusuydu. Sizce Washington genel olarak dünkü görüşmenin de dışında bu konuyu ne kadar yakından izliyor ve ne gibi telkinlerde bulunuyor olabilir bu konuda?
Valla yakından izlediği bir gerçek. Yani Türkiye ile ilişkiler önemli olduğu için, Türkiye'nin gündeminde de bu da önemli bir madde olduğu için muhakkak ki izliyor. Fakat telkin dediniz, A B D bu konuda devreye girmek pek istemiyor. Çünkü zaten bu A B D'nin talimatıyla yapılmıştır. A B D P K K'yı denkleme sokmak istiyor diye bir takım ithamlarla karşı karşıya kalmıştı Başbakan. O yüzden yani A B D'nin pek telkin aldığını sanmıyorum. Ama bunun tabii ilginç bir başka bir boyutu var. O da Türkiye hem içteki Kürtlerle sorunu halletmek hem de aynı zamanda dıştaki Kürtlerle yeni bir ilişki kurmak istiyor ve özellikle Iraklı Kürtlerle bir ilişki kurmak istiyor. Ve tabii orada bir enerji faktörü ortaya çıkıyor. Ve A B D her ne kadar da içeride e, barış için e, içerideki Kürtlerle bir anlaşma yapılmasını istiyorsa, P K K'nın e, Türkiye'den çekilmesini e, ve uzun vadede belki ortadan kalkmasını destekliyorsa, Iraklı Kürtlerle Bağdat'ın muhalefetine rağmen ilişkiye, enerji ilişkisine girmesine karşı çıkıyor.
Tam da ben de size bu konuyu soracaktım. Aslında oldukça rahatsız olduğunu biliyoruz Amerika'nın ve dünkü görüşmede sizce bu konuda neler konuşulmuş olabilir? Yani Türkiye bu noktada yine ısrarına devam edecek mi acaba?
Sanmıyorum. Sanmıyorum. Bunu Bağdat, Erbil ve Ankara arasındaki bir üçlü bir mutabakat çerçevesinde halledilmesini istiyor Washington. Washington zaten bu konuda hem Bağdat hem de Erbil nezdinde de girişimler yapıyor. Yani önemli olan oradaki petrolün piyasaya çıkması ve sanırım ona orada bir formül bulunacak. Ya burada sadece Erbil ile Ankara arasında Bağdat'ın muhalefetine rağmen bir anlaşmanın a, uygulanması, her ne kadar da öyle bir anlaşma yapılmış olsa da ki Başbakan da bunu teyit etti, onun uygulanmasını A B D istemiyor. Ve sanırım önümüzdeki dönemde burada bir e, formül ortaya çıkar. Tabii buradaki asıl problem e, Türkiye e, artık Maliki yönetimiyle ne, e, pek çalışmak istemiyor. Her ne kadar da yani o kadar niye iyi niyetli olduğunu söylerse Maliki'nin bölgeyi, e, ülkeyi bölünme noktasına kadar getirdiğini söylüyor ve Kürtlerle ve Sünnilerle ilişkisini artık yani tamir edilemez noktana gelmesinin sorumluluğunu Maliki de arıyor. A B D o noktada değil. Maliki ile hala çalışıyor ve ayrıca e, bu anlaşmanın olması durumunda e, Maliki'nin daha fazla İran'a yaklaşabileceği ve bu da Basra Körfezi'ndeki A B D için hayati çıkarları tehlikeye atacağına dair e, bir e, kuşku var. E, o kuşkunun da sanırım giderildiğini sanmıyorum bu görüşmelerde. Tam tersine e, Türkiye'ye bu olacaksa bu üçlü bir anlaşma çerçevesinde olsun, Bağdat, Bağdat'a rağmen yapmayın gibi telkinde bulunduğunu sanıyorum.
Yine bir konu daha vardı. Dün dikkatimizi çeken, zaten beklediğimiz açıklamalar içerisinde duymayı da beklediğimiz konulardan birisiydi. O da Başkan Obama Mart ayında İsrail ziyareti sırasında bir arabuluculuk yapmıştı ve İsrail-Türkiye yakınlaşmasının temelleri atılmıştı. Bu konuda Başbakan Erdoğan'ın Gazze'ye gideceğim açıklaması biraz rahatsız etmişti Amerika'yı. Dün Başbakan Erdoğan Gazze ve Batı Şeria'ya gideceğim dedi. Nasıl yorumlamak lazım? Bu konuda neler konuşulmuş olabilir?
Şimdi Filistin e, yönetimi, e, Batı Şeria'daki Filistin yönetimi Başbakanın ziyaretinden rahatsız olduğunu e, perde arkasından yönetime iletmiş galiba. E, sadece Gazze'ye giderse biz rahatsız olacağız e, diye bir mesaj. Sanırım Amerikalılar da bu mesajı aktarmış e, Başbakan'a. İkincisi de bunun, bundan daha önemlisi, Başbakanın gidip gitmemesinden çok daha önemli olan Hamas'ın denkleme nasıl e, eklenmesi. Türkiye'nin görüşü Hamas'ın e, görüşmelere e, dahil edilmesinin e, mutlaka ve mutlaka e, gerektiğini, çünkü onsuz bir anlaşma, kalıcı bir anlaşmanın mümkün olmadığını e, savunuyor. A B D ise o noktada değil. Hamas'ı hala doğru veya yanlış terörist örgütü olarak görüyor. O pozisyondan da yönetim caysa bile aslında kongrenin pek cayacağı yok. Önümüzdeki dönemde özellikle Ramallah, yani Batı Şeria'daki yönetim ile İsrail arasındaki görüşmeleri tekrar başlatmak istiyor uzun bir süreden sonra ve Hamas'ın konuya denkleme girmesinin işi daha da karıştıracağına inanıyor. O yüzden sanırım bu konuda da bir görüş ayrılığı var.
Ve bu konudaki görüş ayrılığının nasıl çözümleneceğini de ancak herhalde önümüzdeki dönemde hem bu İsrail-Türkiye yakınlaşma süreci devam ederken de tahmin ediyorum görüyor olacağız. Ve bir nokta daha vardı aslında, basının çok e, gündemine gelmedi belki ama konuşulduğunu biliyoruz. Çünkü açıklamalarda da yer aldı. Kıbrıs konusu vardı. Dün iki liderin ele aldığını düşünüyoruz. Kıbrıs konusunda nasıl beklenti, nasıl gelişmeler beklemek lazım acaba?
Valla uzun bir süreden beri e, Kıbrıs'la ilgili görüşmeler tıkanmış. En son ciddi girişim Annan planıydı. Onun üzerinden hemen hemen on yıl e, geçmiş gibi. E, perde arkasında bir takım temaslar gerçekleşiyor. Kıbrıs'ta geçmişte Annan planı desteklemiş olan bir Rum liderin gelmesi, ondan önceki iki liderden farklı olarak çözüm ister bir a, a, konumda o, olma ihtimali, e, Kıbrıs'ın etrafında enerji kaynaklarının bulunması ve bunun piyasaya e, gitmesinin en kolay yolunun ve en ucuz yolunun Türkiye olması. Bir de tabii Güney Kıbrıs'taki yönetimin e, tamamen batması e, ve Avrupa Birliği'nden büyük bir miktar borç alarak devam edebilmesi ortaya yeni bir durum çıkardı. Türkiye bu konuda çözümün e, girişimine tekrar başlaması istiyor. A B D de bunu destekliyor. Ve sanırım önümüzdeki dönemde Kıbrıs konusundaki e, faaliyet, diplomatik faaliyetler daha da artacak.
Sayın Bülent Alirıza, tabii çok kapsamlı konulardı bunlar. Biz de mümkün olduğunca bütün konulara değinmeye çalıştık. Bu ziyarette öne çıkan konulara değinmeye çalıştık. Bize vakit ayırdığınız için, geldiğiniz için tekrar çok teşekkür ederim size.
Ben teşekkür ederim.
Ve dün gerçekleşen Başbakan Erdoğan, Başkan Obama görüşmesinden çıkan sonuçları, verilen mesajların satır aralarını ve özellikle Suriye konusunda bundan sonra beklenebilecekleri konuğumuz Uluslararası ve Stratejik Araştırmalar Merkezi Türkiye Programı Direktörü Bülent Alirıza ile konuştuk.